Herkese merhaba. Bugün Minecraft serisinden yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü güzel videomuzun adı A A A. İki tane A, üç tane değil. Sakın yanlış anlamayın. Yani son zamanlarda gayet güzel başarılara imza atan bir oyun. Kullanıcı kitlesi fazla. Yani mesela internetiniz olmadığı yerlerde gayet oynayabilirsiniz. Düşük boyutlu bir oyun. Elinizdeki dartları siyah yere atıyorsunuz ama dartlar birbirinin üstüne gelirse yanıyorsunuz. on dartım kaldı. Yapmalıyım, yapamıyorum çünkü kazmayım. Yeniyim. yirmi beş level nasıl oldum hala bilmiyorum. Biu, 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 biu. Şimdi beş dartım kaldı. İş ciddileşti derken tam öldük. Bu ne ya? Çok fazla reklam, reklam var. Yanlış söyledim. Gücümüz de azalıyor. Ama ne olsun, adamlar da reklamdan kazanıyor. İşi götürüyor. Yani bu oyun gayet güzel ama ben niye, niye böyle yapıyorum acaba? Şimdi biraz sessizce oynayacağım. Aa, yandım. Ee, gayet iyi bir tanıtım olacak bu video. Neyse, bu kadar yeter. Gayet güzel bir oyun. Yeni oyun tanıtımlarıyla ve yeni videolarıyla görüşmek üzere.